Size selamun aleyküm. Burası Sakallı köyü. Şurası. Buranın Cide'ye gelmeden önce son sahili. Burada gördüğünüz gibi tatlı su. Şu köprüden geç, geçeceğim. İlerideki köprüden sağa doğru geçeceğim ben. Soldan geliyorum. Buraya saat zaten yedi buçuğa geliyor. Buraya geldim. Burada kalacağım bugün. Yine dağın yamacı. <clears throat> Bayağı bir yoruldum be. Çok yoruldum vallahi. Yorgunum bayağı. Evet. Bugün buralıyım. Bakalım. Burada buraların köylüleri de diğer köylüler gibi mi acaba? Bilmiyoruz. Olsa ne, olmasa ne. Bana her yer Ankara gibi, fark etmez. Ee, şimdi ateş yakmak için bayağı bir odun toplamam lazım. Kaldığım bisikletin olduğu yerde bir sürü odun var. Bakalım. Oh. Odun toplayayım, çay yapayım, çadır kurayım derken yapacağız işte. Ondan sonra kendime geleyim. Bayağı bir yorgun. Çok çıktım, indim çıktım. Bu ne ya böyle? Birisi bitmeden birisi çıkıyor. Tabii önümde gene öyle var. Her neyse, Allah büyüktür. Allah'ıma hamdolsun, şükürler olsun, her şey yerinde. Sonra görüşürüz.